O beklenen an geldi çattı. Biliyorum ki hepiniz beni çok özlediniz. Bugün ne çalacağız? Bugün iki tane video atacağım galiba. Önce bir Dramelodi de sample'lanmış. Yani gel normalde Shamrain'in şarkısı. Aura mıydı? Aynen Aura olması lazım. Onların bir adet şeyi var şarkıda. Solosu var. Ama Dramelodi'nin sample'ladığı halini çalacağım. Niye? Çünkü öylesi daha hızlı, daha da güzel. Bir tık da kısa olacak ama kolay. Göstereceğim onu, evde çalın kafanıza göre. Bak şimdi. İkinci telde ama 12'den bir öncesine geliyorsun, 11. perdeye. Ben kafamdan kulağımdan yaptım. Götümden sallayarak yaptım. Siz de işte buna göre yapın ya da kafanıza göre, keyfiniz bilir. İkinci telde geldin 11. perde, tamam mı? Sonra bak bir kere bunu titretin, sonra iki kere 9. 8'e gittin. 9'a geri geldin. Sonra burada bir şey var. Kaydırma var, tamam mı? Kaydırmayı yapacaksın. Kaydırma yaparken şu şekilde gidecek. 12'den 13 bak. 11, 12, 13, tamam mı? Hızlıca gidecek. Budur bak. 12, 9, 8, 9, 9, 11, 13. Sonra 13, 11, 10, 11. Sonra geldik, ne yap bir dakika. Sonra şunu yaptık, 11, 13. 11, 13 dedik. Sonra kaç bu? 15. 15, 1, 13 iki kere. Sonra tekrar 15 iki kere. Tekrar çalacağım bütün hepsinin görünebileceği şekilde. Bir saniyenizi rica edeyim. Şöyle geldik. Böyle bir hata, bir sıkıntı varsa haber ediniz. Yorumlarda hallederiz.